Hindistan'da yirmi yılın en büyük kazası meydana geldi. Bahanaga istasyonundaki iki trenin çarpışmasıyla iki yüz seksen sekiz kişi hayatını kaybetti, dokuz yüzden fazla kişi yaralandı.
मिला नहीं वो mobile bag में सब।
Hindistan gece saatlerinde büyük bir faciaya sahne oldu. Odisha eyaletindeki Bahanaga istasyonunda bir tren karşıdan gelen yük treniyle kafa kafaya çarpıştı. Yetkililer tarafından yapılan açıklamada kazanın son yirmi yılın en büyük tren kazası olduğuna dikkat çekildi. Kazada yaklaşık üç yüz kişi hayatını kaybetti, dokuz yüz kişi de yaralandı. Bölgede kurtarma çalışmaları devam ederken çok sayıda yaralı hastanelere sevk edildi. Ülkede bir günlük yas ilan edildi. Trajik olayda hayatını kaybedenlerin sayısının yükselmesinden endişe ediliyor. Kurtarma çalışmalarına yerel halkın da destek verdiği aktarıldı. Kaza sonrası çok sayıda tren seferi iptal edildi.